Birbirlerine küfür mü ediyorlar acaba? %90 birbirlerine küfür ediyorlar. Aslan oğluşum. Eşek sıpası seni. Yakışıklı. Bu da benim dişi. Allah nazardan saklasın. Sarı nakışlı da büyürse güzel olacak. Bakalım. Bacaklı macaklı bir şey çıkacak ortaya. Şamlılar tüye girmeye başladı yavrular. Ardizonlar tüyde. Ya şu şekeri postaları bırakmak istiyorum da arkadaşlar. Çok hareketliler. Yerinde durmuyorlar. Ama alıştırmam da gerekiyor. Bilmiyorum, bakalım. Bir şeyler yapacağız onlara. Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın. Hepiniz hoş geldiniz.
Dün kuşları bırakmamıştım. Bugün saat 10'da erkenden bırakayım dedim. Bu arada saat 4'te tekrardan yabozların arasına gideceğim. Belki o postayı yakalarız arkadaşlar. Ne yapıyoruz lan? Zırtalar. He? Çirkinler. Havalar soğumaya başladı ha. Vallahi havalar soğumaya başladı. İşimiz sıkıntı. Abim bunları bana getirdi. Bunları yaptım. Dedim ki enleri, yani boyla enleri biraz, yani genişlikleri biraz küçük geldi alttakilere. Dedi bende var, bakalım getirirse onları da yapacağız. İnşallah. O da olursa biraz daha kafamız rahat olur arkadaşlar. Kışın eşhaneler dışarıda olduğundan dolayı biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Gayemiz sıkıntısız bir şekilde bu kışı da atlatabilmek. Buraya şey atıyorum. Toz atıyorum. Burada kuşlar yiyor. Hava bugün biraz güneşli sanırım. İnşallah güzel gider. Şimdi abi fitilli dişi. Şimdi Adıyaman'dan bana bir eczaneden ilaç önerisi geldi.
Onu şey yapacağız arkadaşlar. Eczaneye gideceğiz ama reçetesiz veriyorlar mı vermiyorlar mı onu bilmiyorum. Bütün hastalıklara iyi geliyormuş. 4-5 tane ilaçmış. Normal eczaneden insanların kullanmış olduğu ilaçlardan arkadaşlar. Enjektör yardımıyla göğüsten vuruluyormuş. Mesela kanat tutulması, ayak tutulması, keyifsizlik, halsizlik, kusma, ondan sonra yemek küsme, göz nezlesi, hırıltı gibi hastalıklara çok iyi geliyormuş. Şimdi hiç yalan konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Biliyorsunuz yani ilaçların geneli merdiven altı. Biz de biraz kendimizi geri çekmeye çalışıyoruz bu tarz ilaçlardan. Yazıktır. Hayvanlarımıza zarar gelmesini istemiyoruz. Kimse istemez. Ben o ilacı getirirsem ve gerçekten etkisini görürsem, size de tavsiye edeceğim zaten getirdiğimde şey yapacağız. Siz söyleyin. Videosunu çekeceğiz sizlerle beraber ve iyileşme aşamasına bakacağız. Eğer gerçekten kuşumuz üzerinde bir etkisi olursa bu ilacı derim ki siz de kullanın. Ama bir etkisini falan görmezsek hiç gerek yok. Kimse böyle bir topa girmesin deriz. Şamılarımız tüye girdi. Yani biraz korkuyorum. Diyeceksiniz ki niye? Havalar soğudu. İnşallah kazasız belasız bu kışı atlatırız ya. Vallahi bizi gerçekten sıkıntılı bir süreç bekliyor arkadaşlar. Gerçekten sıkıntılı bir süreç bekliyor. İnşallah firesiz burayı da atlatırız. Yaz, evet yazın fire verdik ama normal stabil bir fire verdik arkadaşlar. Öyle çok yüksek bir fire veremedik. Verdiğimiz firelerin sebebi de şuydu: kümes yapımızdı. Kümes yapımına geçtiğimizde kuşlarımızın yer değişimi oldu. Bu yer değişiminde maalesef ki ister istemez, ister istemez fireler verdik. İster istemez fireler verdik. Şimdi gayemiz, çok şükür kümeslerimiz var. Eşhanelerimiz var. Gayemiz bu kışı iyi atlatabilmek.
Şamı yavrular büyüse en azından dişi erkek kendilerini belirtirler. Biz de ona göre onlar üzerinde bir yol çizsek kendimize. Bu erkek %90. Şunu dişi bekliyorum. Bak şunu dişi bekliyorum. Onu da erkek bekliyorum sanki ama bakalım beni inşallah inşallah ters köşe yapar beni arkadaşlar. Çok isterim onun beni ters köşe yapmasını, çok isterim. O dişi çıkarsa en azından şamılarımız hepsi eş olur. Kırmızı nakışlı dişi biraz değişik hareketler sergiliyor. Değişik hareketler sergiliyor. İnşallah beni ters köşe yapmaz. Bak görüyor musun? Bak dişiyi görüyor musun? Dişi ters köşe yapabilir bizi, bilmiyorum. Dişi dediğimiz erkek, erkek dediğimiz dişi çıkmasın. Olabilirdi yani. Bak. Bunu erkek bekliyorum, bunu da dişi bekliyorum ama yumurta kardeşler ters köşe yaparlarsa bizi gerçekten hüsrana uğrarız, o kadar söyleyeyim. İnşallah öyle olmaz. Yakaladım kaçak, görüyor musun maşallah. Jumbo'dur ha. Dişim de güzel maşallah. Zaten bu eşeğe laf yok. Arans yavrular büyür mü? Bak bak bak. Göğün akışlı yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor erkek. Sen ne yapıyorsun orada? Çık oradan. Hadi. Eşek sıpası. Tiplerimiz maalesef arkadaşlar yavrularımızdan bir tanesini kaybettik. Tiplerimizin kanatları da... Hayır oğlum, hayır hayır. Tiplerimizin kanatları da geldi. Dışarıya bırakmaya da korkuyoruz çünkü bir daha içeriye koymak çok zor. Bu yavruyu bu şekilde baktıracağız bunlara. Beşoyla mavi yani dumanlı yavruları bakalım. Bekliyoruz şu an. İnşallah büyürler. Bunları bırakmayı bıraktım dışarıya. Ama çıkaracağım yavaş yavaş artık. Bölüye katacağım ben bunları. Bu kış büyük ihtimalle çok çetin geçecek. Büyük ihtimalle çok çetin geçecek. Bu sene kar falan da bekliyoruz. Kar gelirse işimiz yaş.
Ne oldu lan serseri? Yumurtalarınız dolu mu boş mu bilmiyoruz ha. Oturuyorsunuz ama. Evet, yumurtalar galiba ikisi de dolu gibi görünüyor. İnşallah da öyledir. Normalde tek yumurta yapacağını düşündüm ama iki yumurtasını da yaptı. Aferin. Bu iyi bir şey. Ben dedim herhalde bir tane yumurta bırakır. Ondan sonra şey yapar, kendini geri çeker. Öyle olmadı. Karalar yumurtlamadı arkadaşlar ya. Dişi yumurtlamadı ya. Bir yumurta bıraktı, ondan sonra devamı gelmedi. Ona bir vitamin şart. Ya da yumurtlaks. İkisinden bir tanesini vereceğiz ona. Tekrardan yumurtlasın diye. Ardizonlar boyun tüylerini falan düzeltti. Yani mesela şu köşedeki erkek, şu köşedeki o boyun tüyünü falan dizdi. Dişi ve kalemi malemi çıkmaya başladı. Sarı nakışlılar bir çift yumurta bıraktı dişi gelir gelmez. Ondan sonra o da durdu. Dursun, dinlensinler. Sıkıntı yok. Şu an acelemiz de yok. Yumurtlamak isteyen yumurtlar, yumurtlamak istemeyen beklesin. Kara nakışlı yine aynen öyle durgun. Bekliyor yani. Fitilli, sırf fitilli içinde olsa o ilacı getireceğim arkadaşlar. Eczanede benim bir tane arkadaşım var. Onun yanına giderim. Zaten ilaçları yazdı bana. Onu inşallah oradan getiririz. Arans yavrular ne durumda? Arans yavrular bilmiyorum. Bakalım. Büyürler mi, büyümezler mi bilmiyorum. Ama şu an bir sıkıntı yok gibi. Bu arada şu an videoyu telefonla çekiyorum. iPhone'la. Şu an videoyu iPhone'la çekiyorum. Gelin bir Allah Allah Allah, böceğe bak, böceğe, böceğe. Böceğe bak. Nedir bunun ismi? Bak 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 nasıl? Bak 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 bak, dikkat edin bak. Aha, girdi kümesin içine. Benim ağzına tüküreyim. Garip nereye? Garip. Nereye lan serseri? He? He? Yem yem. Bak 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 bak. <laughs> Yem yiyişine baksana baba. Gagayı var ya saniyede 20 defa vuruyor, 20 defa. 20 defa yeme vuruyor. Yem düşmanı ya. Ay şuna bak şuna.
Büyüdü ama ha, kocaman oldu. Bak al. Bu böyle hızlı yersen bak böyle boğazında kalır. Eşek herif. Yavaş yavaş oğlum, kaçıran yok. Kaçıran yok, eden yok. Ha, ha gittin. Geri zekalı Ulviye. Yavaş yavaş oğlum, yavaş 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 hayvan. Boğazında kalacak, ondan sonra uğraş ki çıkarabilirsin. Büyük bir şey de değil. Bölün arasında değişiklikler olacak arkadaşlar. Gelecek kuşlarımız var. Tüylerini dizmelerini bekliyorum. Kaçak mavi kendini düzeltiyor. Şu an iyi olmaya başlıyor. Bakın buraya çakmaklıyla sinekli yuva yapıyor erkek bak. Kendine yuva yapıyor. Büyük ihtimalle her iki İstanbullu yavruyu da göndereceğim. Öyle görünüyor. Arans 3 tane, bir tane dişisini bırakırım. 2 tane arans. 2 kırmızı nakışlı, kara nakışlı şu bırakacağım. Son yavrumu bırakacağım. Alacayı göndereceğim. Şu öbür alacayı göndereceğim. Var yani çıkacak kuşlarımız var. 2 tane çarşılı var. Onlar çıkacak. Bakacağız. Belki o kaçak tipi de gönderirim. Toplu bir şekilde. Ama hepsi de özel kuşlar. Gerçekten arada kötü kuş yok. Hepsi de özel ve güzel bakımlı kuşlar. Onları sahiplendireceğim. Şu an değil tabii ki, bir tüylerini dizsinler. Ondan sonra annem bak ekmek kesti ördekleri atmak için. Kuşlar dalandı. Sevgili dostlarım, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.